İlk Çin İmparatoru Qin Shi Huang bundan yaklaşık 2200 yıl önce Çin'de siyasi birliği sağladıktan sonra yaptığı devrimlerle bugünkü Çin'in temellerini atmıştır. Uyguladığı sert kanunlarla Çin'in gelmiş geçmiş en acımasız hükümdarı olarak bilinen Qin Shi Huang, ölümsüzlük takıntısı yüzünden akıl almaz işler yapmıştır. Milattan önce 1046'da Çin'de 70 beylik vardı. Bu küçük devletler yüzyıllarca kendi aralarında savaştı. Milattan önce 475'ten milattan önce 221'e kadar süren ve Savaşan Beylikler dönemi olarak adlandırılan döneme ise diğerlerini ele geçiren 7 büyük beylik damgasını vurmuştu. Bu dönem Çin tarihinin en karışık dönemlerinden biridir. Bütün ülke siyasi açıdan parçalanmış durumdadır. Halk büyük bir sefalet içindedir. Qin Shi Huang'ın asıl ismi Ying Zheng'dir. Milattan önce 260 yılında Zhao Beyliği'nin başkenti Handan'da doğmuştur. O dönemde babası Zhao Beyliği'nde Çin ve Zhao arasında barışı korumak için rehin olarak bulunuyordu. Sonradan ilk imparator olacak Ying Zheng 12 yaşında Çin Beyliği tahtına oturmuş ve 21 yaşından itibaren de beyliği tek başına yönetmeye başlamıştır. Çin Beyliği Savaşan Beylikler dönemindeki beylikler arasında görece en zayıf beyliklerden biridir. Ancak Ying Zheng'in yönetimi ele almasından sonra kısa sürede güçlenmiş ve yaklaşık 10 yıl süren savaşlar sonunda diğer beylikleri yenerek Çin'de siyasal bütünlüğü sağlamıştır. Ying Zheng, Çin'i birleştirdikten sonra kendine Qin Shi Huang ismini verdi. Qin Shi Huang, kelime anlamı olarak da Çin'in ilk imparatoru demektir. Milattan önce 212'de ise kendine ölümsüz demeye başladı. Çin'de yasalara dayalı yönetim sistemini ilk uygulayan hükümdardır. Konfüçyüs düşünce yapısını yasaklamıştır. Bu düşünceyi savunan bilginleri canlı canlı gömdürüp öldürtmüştür. Ayrıca uyguladığı ölüm cezaları ve sert kanunlarla Çin'in gelmiş geçmiş en acımasız hükümdarı olarak da bilinmektedir. Bunun yanında bugün bile etkisi görülen devrim niteliğinde değişiklikler yapmıştır. Bunlardan en önemlilerinden biri Çin yazı karakterinin standartlaştırılmasıdır. Ayrıca Çin parasını ve ölçü birimlerini de standarda bağlamıştır. Türk boylarının akınlarına karşı ünlü Çin Seddi'nin yapımı da Qin Shi Huang döneminde başlamıştır. Ekonomik alanda çok ciddi tedbirler alınmış ve ekonominin belli kurallara oturtulması sağlanmıştır. Bu dönemde toplum yaşamı için hayati önemli olan içki, tuz, demir gibi maddelerde devlet tekeli ve kontrolünün oluşturulmaya başlandığını görmekteyiz. Yasalar ve cezalar bir standarda kavuşmuştur. Cezalar yöneticilerin keyfiyetinden çıkarılmış, yazılı hale getirilmiş ve herkese eşit uygulanmıştır.
Bir toplumda bu çapta büyük değişiklikler gerçekleştirmek zor bir iştir. Qin Shi Huang bu zor işi başarmış, bugünün Çin'ini oluşturan ve Çin'i bir arada tutan birçok değerin temellerini atmıştır. Qin Shi Huang en küçük beyliği yönetirken diğer tüm beylikleri yenip tarihte ilk Birleşik Çin İmparatorluğu'nu kurmayı başarmıştı. Düşünceden alfabeye, isimlerden paraya, hukuktan askerliğe her alanda devrimci değişimler gerçekleştirmişti. Kendi döneminde bir insanın kazanabileceği tüm savaşları kazanmış, maddi manevi tüm rakiplerini yenmişti. Geriye yenilecek tek rakip kalmıştı: Ölüm. Qin Shi Huang hayatının ilerleyen dönemlerinde ölümsüzlük peşine düştü. Başkalarının yaşamına ve ölümüne kolayca karar veren dünyanın en güçlü adamının ölümsüzlük düşüncesi zamanla ölüm korkusuna dönüştü. İmparator umutsuzca sonsuza kadar yaşamasına izin verecek efsanevi hayat iksirini aramaya başladı. Ölümsüzlük fikri imparatorda saplantı haline geldi. Kendisine sözde iksir teklif eden birçok şarlatan çıktı. Ölümsüzlüğe ulaşmak için Zifu Adası'nı 3 kez ziyaret etti. Bir seferinde Zifu Adası yerlerinden Shu Fu'yu mistik Penglai Dağı'nı aramak için yüzlerce genç erkek ve kızı taşıyan gemilerle gönderdi. Qin Shi Huang'ın manevi yolculuğunda güya karşılaştığı ve onu orada aramaya davet eden 1000 yaşındaki bir sihirbaz olan Enshi Sheng'i bulmalarını istemişti. Bu insanlar asla geri dönmedi. Efsaneler Japonya'ya ulaştıklarını ve kolonileştiklerini iddia eder. Büyük İmparatorun 200'den fazla sarayı vardı. Ancak ölümden ve kötü ruhlardan korktuğu için artık gün ışığında seyahat edemez oldu. İşçilerin sarayları birbirine yer altından bağlayan bir dizi tünel ve geçit inşa etmesini emretti. Görünmeden seyahat ederek kötü ruhlardan korunacaktı. Ölümsüzlük takıntısı öyle bir hal aldı ki fermanlar çıkararak ülkenin en ücra köşelerine gönderdi. Neredeyse tüm halktan ölümsüzlük iksirini bulmalarını ve kendisini göndermelerini istiyordu. İmparator Doğu Çin'i 4. ziyaretinde ciddi bir şekilde hastalandı. Shachui vilayetindeki sarayında M.Ö. 10 Eylül 210 tarihinde öldü. David Curtis Wright tarafından kaleme alınan Çin Tarihi isimli kitaba göre simyacılar ve saray doktorları imparatora ölümsüzlük iksiri olarak civa hapları veriyorlardı. İmparator ölümsüzlük getireceğini düşündüğü civa haplarını içtiği için aslında yavaş yavaş zehirlenmiş ve ölmüştü. 29 Mart 1974'te kuyu kazan bir grup çiftçi farkında olmadan tarihin en ilginç arkeolojik keşiflerinden birini buldu. Gerçek boyutlarda binlerce asker heykeli. Terrecota askerleri adı verilen bu eserler pişmiş topraktan kil kalıbı ile oluşturulmuştu. Daha sonra sanatçılar elleriyle her bir heykele değişik yüz hatları ve kişisel özellikler vermişti. Yaklaşık 6000 terrecota savaşçısının öbür dünyada imparatoru kötü ruhlardan korumaları için inşa edildiği düşünülüyor. Bu öte dünya ordusu gerçek savaş arabaları ve 40 binden fazla gerçek bronz silahla donatılmıştı.
İmparator hayattayken gerçekleştirdiği en önemli projelerden biri de kendi mezarının inşasıydı. Qin Shi Huang M.Ö. 215'te General Meng Tian'a binlerce ücretsiz işçi kullanarak Mozole'nin inşasına başlanmasını emretti. İmparatoru içeren ana mezar keşfedildiyse de henüz açılmamıştır. Nispeten bozulmadan kaldığını gösteren kanıtlar vardır. Tarihçi Qian'a göre mezarda gerçek sarayların kopyaları, civa ile doldurulmuş 100 adet yapay nehir, göksel cisimlerin temsilleri ve içeri girmeye çalışan herkesi vurmak için ayarlanmış Tatar yayları vardır. Mozole, Xi'an'a 30 kilometre uzaklıktaki Li Dağı'nın eteğinde inşa edilmiştir. İmparatorun mezarının sırları yüzyıllarca başarıyla korundu. Çünkü inşaatta çalışan işçilerin büyük bir bölümü öldürülmüştü. Modern arkeologlar mezarın tam yerini bulduktan sonra keşif amaçlı sondaj çalışmaları gerçekleştirdi. Araştırmalarda normal seviyelerin çok daha üzerinde civa tespit edildi. Civa miktarı doğal oranların yaklaşık 100 katına varıyordu. Böylelikle imparatorun gerçekten de civa içerek öldüğü görüşünün doğrulanma ihtimali arttı.